Bültende ne var'a hoş geldiniz. Hafta içi bültenindeki maçları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyiz. Futbol, basketbol ağırlıklı yine bir hafta içi bülteni değerlendireceğiz. Stüdyoda Ümit Avcı, Ozan German, Görkem Candan ve ben Barış Düşmez yerimizi aldık. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz. Sizi sormalı. Üç futbolcunun arasında.
Ben böyle yarı basketçi de sayılırım.
Sen artık iki tarafa da kayıyorsun aynen.
İki tarafa da gidiyorum.
Ozan German hoş geldin.
Hoş bulduk Barış'ım. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum ve Görkem Candan.
Hoş bulduk Barış Düşmez. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Hoş bir hafta içi bülteni konuşalım o zaman.
Türkiye ile başlayalım bence. Çünkü Türkiye birinci Ligi'nde playoff finali oynanacak. İstanbulspor'la Bandırmaspor arasında. Kocaeli'nde oynanacak final. İstanbulspor Erzurumspor'u yendi ki deplasmanda dört iki kazandı. Rövanşı bir sıfır kaybetmesine rağmen adını finale yazdırdı. Çok gol kaçırdılar. Yani Erzurumspor o kadar risk aldı ki üçe bir, dörde bir pozisyonları harcadı İstanbulspor ama maçın ilk yarısına baktığımız zaman İstanbulspor'un istediği futbol oynandı. Nasıl olsa dört ikiyi alan bir İstanbulspor daha temkinli futbol oynadı. Ayağa pas yaparak oynadı. Erzurumspor'a fazla pozisyon vermedi. Şimdi iki takımın normal sezonda oynadığı maçlara baktığımız zaman iki maçta golsüz beraberliklerle sona erdi. E, finalin de ben temkinli başlamasını bekliyorum. Final için önerim ilk yarı sıfır.
Evet, İstanbulspor ilk maçı dört iki kazandı. İki maçta ilk maçtaki skorun getirmiş olduğu rahatlıkla belki taktiksel olarak oyunu biraz tuttular. Ee, Bandırma'da bir sıfırın rövanşında Eyüpspor oyunda üç sıfır çok net kazandı. Sen ne diyorsun?
Ya Bandırmaspor'un galibiyeti aslında şaşalı bir galibiyetti. Çünkü e, Eyüpspor gibi bir kadroya karşı bir sıfırdan geri dönmek kolay değil. Bunu başardılar. İstanbulspor oyunu tuttu ama yani onlar da birçok gol pozisyonundan yararlanamadı. Yani e, inanılmaz pozisyonlar kaçırdı İstanbulspor. Aslında e, Erzurumspor umutlandırmayabilirdi golü bulsaydı. E, tabii ki sonra kırmızı kart ve gelen penaltı golüyle Erzurumspor turun içine girdi ama İstanbulspor başardı finale kalmayı. Yani final gerçekten çok zor. E, çünkü iki takım da böyle her an her skor bulabilecek, her an e, skor değiştirebilecek potansiyele sahip takımlar. E, ilk yarı dengeye katılabilirim. Ozan German'la e, burada destek oluyorum ama benim tercihim en çok gol ikinci yarı seçeneği olacak. E, çünkü ilk yarı biraz daha kontrollü olup ikinci yarı bu takımların potansiyelini sahaya daha iyi yansıtmasını bekliyorum ben. İki takım hatta ikinci yarıda karşılıklı gol var tercihi bile gelebilir diye düşünüyorum. İlk yarı biraz daha kontrollü geçip ikinci yarı daha çok gol çıkacağını düşünüyorum finalde.
Peki Süper Lig'in takımı kim olur?
Ben Bandırmaspor olacağını düşünüyorum.
Ozan German.
İstanbulspor. sekizinci İstanbul takımını bekliyorum.
Tamam, <laughs> seri uzayacak. Takım sayısı gitgide artıyor.
Taraftarsız e, birçok takım olma yolunda ilerliyor. Süper Lig.
Ve stat, statsız ayrıca.
T F F birinci Lig'de bakalım finalde kazanan kim olacak hep beraber bunu öğreneceğiz. O zaman ben bir...
İspanya Portekiz'e girmek istiyorum.
Peki sen gir.
Hazır. Yani tekrar son konuştum ama tekrar devam etmek istiyorum.
Uluslar Ligi başlıyor.
Aynen öyle.
Evet.
Uluslar Ligi heyecanı başlıyor. E, kimine göre aslında heyecan mı değil mi bu çok tartışılıyor Uluslar Ligi ama e, sonuçta ligler bittiğinde bizim için tekrar önümüzde değerlendirebileceğimiz maçlar var.
Yani o göze bakmamak lazım esasında. İşte UEFA şöyle bir yol izledi. Hazırlık maçı yerine Uluslar Ligi'ni koydu. Hazırlık maçı şimdi Almanya San Marino ile de hazırlık maçı alabiliyordu.
Daha keyifli bir formata çevrildi.
En azından A klasmanında devamlı Almanya, işte Hollanda, Belçika, Fransa maçlarını izliyoruz. Keyifli oldu bence.
E, şimdi ben de ondan bir örnekle geliyorum. İspanya,
Ve biraz da iddialı.
Evet.
evet, yani hatta biraz daha böyle başaltı takımlar için e, Dünya Kupası'na, Avrupa Kupalarına gitme imkanı da tanıyan e, bir turnuva oldu. E, ben İspanya-Portekiz maçıyla devam etmek istiyorum. Gerçekten Ozan German'ın dediği o dev eşleşmelerden birisi. E, yani lig bittikten sonra yine Cristiano Ronaldo'yu izleme fırsatı var. Cristiano Ronaldo'nun da o yaşına rağmen hala e, ligin sonundan sonra böyle bir organizasyonda yer alması da önemli. İspanya'da da çok önemli isimler var. Zaten tekrar bir yapılanma içinde İspanya. Gençleşen kadrosuyla yine iddialı bir takım haline geliyor. E, keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Ben iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Biraz da çünkü savunmaların düşmüş olabileceğini e, düşünüyorum. Ben lig bitti, biraz yorgunluk var, hedefler azaldı gibi.
Forvetlerde olmaz mı yorgunluk?
Forvetler olmaz. Forvetler kalitesiyle buldu mu atar bence.
Yani ben de katılıyorum. Karşılıklı gol var e, tercihine. Şimdi kimlerin oynayacağını da bilmiyoruz. E, herkes as takımla mı çıkacak, çıkmayacak mı? Ama bir tarafta Leao'yu görüyoruz, Cristiano Ronaldo'yu görüyoruz. Diğer tarafta e, Real Madrid Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. İspanyol futbolcuların katkısı ortada. Valverde müthiş oynadı e, tüm maçlarda.
Carvajal özellikle.
E, Carvajal müthiş oynadı. Diğer tarafta Barcelona, Xavi ile beraber e, genç İspanyol oyuncuları e, bir kademe daha yukarıya çıkarttı. Dolayısıyla İspanya'da e, iyi. İspanya galibiyetini bir adım önde tutsam da ben de Görkem'e katılıyorum. Karşılıklı gol var bekliyorum.
İspanya Portekiz.
Senin de düşünceni alalım.
Ben iki buçuk gol altı diyorum. bir bir bitireyim bu maçı.
Bir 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 bir
Hepimiz sevinelim.
bir bir bitireyim ben bu maçı.
Ya şu senin öndeki listede basketbol bülteninden yok mu hiçbir şey? Biz böyle
Vallahi biz
Burada list
oturduk burada ya.
listemizde yok, kartımız var. Güzel bir kartımız var.
E tamam şey ya, kartına bak o zaman, basketboldan ne çıkıyor ne?
basketboldan bir şey varsa se-
Şapkadan bir şey çıkardı.
Vallahi
senden alalım.
<laughs> Ben o zaman şöyle söyleyeyim, ben araya dalmış olayım. Yarın e, bizde hani siz işte konferans ligleri bilmem ne diyorsunuz da Ulusal ligler, bizde çok ciddi bir lig var şu anda. İ N G Basketbol Süper Ligi'nde yarı final heyecanı e, ve Galatasaray Nef'le Anadolu Efes. Müthiş bir maç bizi bekliyor yarın. Onun hakkında isterseniz iki kelam edelim.
Seve seve.
E, ortam gerildi. Yani Anadolu Efes e, ikinci maçta. İlk maçı kaybetmişti sahasında, çok ciddi farkla kaybetmişti. İkinci maçı kazandı ama ikinci maçtaki o koltuk davası, işte başkana verecek koltuk bulundu, bulunmadı. Ortam çok gergin. Galatasaraylı taraftarların e, dışarı çıkartılması yasak aslında. Deplasman tribünü yasak. Giren taraftarlar çıkartıldı. Buna tepkiler var. Hani böyle bir atmosferde e, bizi çok e, acayip bir maç bekliyor. Bunu söyleyebiliriz. Ama böyle atmosferlerin Anadolu Efes tarafında Larkin gibi, Micic gibi isimleri biraz motive edecek etken olduğunu da düşünüyorum. Anadolu Efes'in ikinci maçta uzun beşe dönüşünün e, bir önemi, yani galibiyette çok önemli rol oynadığını düşünüyorum. Ama Galatasaray'da bence aynı hatayı yapmayıp Kravish'i ilk maçtaki gibi kadroya alacaktır. Dolayısıyla böyle bir gergin atmosferde e, sizin işte karşılıklı goller, iki buçuk üstler falan, ben de üste doğru yöneliyorum bu maçta.
Üst, üste mi gider diyorsun abi?
Yani Galatasaray'ın çünkü kısaları inanılmaz formda. Yani bu kadar üst düzey şut performansı çok uzun süredir görmemiştik.
Şimdi e, Galatasaray taraftarı tabii ki Sinan Erdem Spor Salonu full yapacaktır diye düşünüyorum ama Anadolu Efes yani, e, on beş bin Yunanlı'nın arasından çıktı. O Yunanlar daha sonra finalde e, Real Madrid destekledi. Oradan da çıktı. Avrupa şampiyonu oldu. E, ben Anadolu Efes'in kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü maçı.
Taraf bahsi geldi Ozan German'dan.
O daha, daha iyi konsantre ediyor Ergin Ataman böyle ortamlarda takımını.
Çok tecrübeliler.
Basketboldan hem taraf bahsi hem de alt üst baremleri açısından da Ümit Avcı'dan geldi.
Bir de bir de Ergin Ataman'ın yabancı olmadığı bir taraftar olacak.
Bir atmosfer.
Orada şampiyonluk yaşadı. Euro Cup şampiyonluğu yaşadı. E, lig şampiyonluğu yaşadı.
Ama ne ilginçtir ki o kadar şey yaptığı taraftar işte Ergin Ataman'ı istifaya çağırmıştı.
E, bazı taraftarlarla tabii özellikle Karşıyaka deplasmanında yaşadığı problemlerden dolayı, hatta bir Edirne'de miydi? Bir işte kötü söz söyleyen Galatasaray taraftarına karşı Ergin Ataman sessiz kalmamıştı. Dolayısıyla e, bazı Galatasaray taraftarlarıyla da problem yaşamıştı Ergin Ataman. E, oradan dolayı bir tepki var. Bütün Galatasaray taraftarının Ergin Ataman'a tepkili olduğunu düşünmüyorum. Hatta
Yok zaten tam tersi. O, o dönemde tepki gösterenler de sonradan pişman oldu zaten. Yani gerçekten pişman oldular.
yani bu Euroleague şampiyonluğunda en çok Galatasaraylılar sevinmişti.
Tabii.
Ergin Ataman Galatasaray Kongre üyesi, eski Galatasaray e, hocası dolayı olduğunu.
Ve her zaman da Galatasaraylı'nı öne çıkartan bir isim.
Hatta şöyle haber de çıkmış. Beşiktaş'ın başındayken Beşiktaş şampiyon yapınca yemekte Galatasaray kredi kartıyla hesabı ödemişti. Hatırlıyor musun o dönemi?
E, yani çünkü onu kullanıyor.
<laughs> Onu <laughs> Peki.
<laughs>
O zaman e, Uluslar Ligi ile devam edelim. Çekya İsviçre.
Ya İsviçre ben her yıl böyle milli takım bazında üzerine koymaya, kompakt bir takım olmaya başladılar. Çekya'nın da düşüşte olduğunu düşünüyorum. Burada gol perdesinin İsviçre'den
İlk gol.
geleceğini düşünüyorum yani. İsviçre'nin bir kere gol bulacağını düşünüyorum. Hani deplasman sıfır buçuk üstünün bir güzel oranı olduğunu düşünmüyorum ama ilk gol İsviçre değerlendirmeye alabilirim.
Bana da İsviçre galibiyeti daha yakın gözüküyor.
Güzel.
Bana da beraberlik maçı gibi geliyor. Ben sizden biraz ayrıldım. Ben Çekya'yı çünkü son dönemde beğeniyorum aslında. Barış Düşmez düşüşte dedi ama yani geçmiş tabii Nedved'li dönemlere göre tabii ki düşüştü ama yani <laughs> son senelerde ben özellikle Euro iki bin yirmi performansını beğenmiştim.
Oo.
Patrick Schick önderliğinde gerçekten iyi bir Çekya vardı. E, elemelerde de bence fena performanslar göstermemişlerdi. E, ben Çekya'nın bu maçtan beraberlik alabileceğini düşünüyorum. Tabii ki İsviçre'yi yenebilir mi? Çok zor. Ama ben benim gözümde bir beraberlik maçı gibi gözüküyor.
Pekala. O zaman ben bir çarşamba bültenine doğru uzanayım. Çarşamba bülteninde çok iddialı bir karşılaşma var. Ertelenen bir karşılaşma var.
Dünya Kupası yolunda.
Evet, İskoçya Ukrayna'yı konuk edecek. İskoçya'nın ev sahipliğinde oynanacak karşılaşma.
Ne diyorsun?
Yani evet, Ukrayna'nın geçmiş olduğu bir durum var ortada. Bakalım o nasıl sahaya yansıyacak göreceğiz ama çok kritik bir doksan dakikada ben yine toplamda üç gol beklemiyorum.
Yani şimdi Ukrayna e, milli takımının aday kadrosuna baktığımız zaman yarısı Ukrayna Ligi'nde oynuyor, yarısı Avrupa'da oynuyor. Dolayısıyla hazır olan futbolcular da var. E, Dinamo Kiev ve Shakhtar Donetsk forması giyip sadece işte e, ülkemizde hazırlık maçı yapan, e, maç ritminden kopan futbolcular da var.
Olmayanlar.
Dolayısıyla Ukrayna'nın işi çok kolay değil ama sonuna kadar mücadelelerini sürdüreceklerdir. E, buradan çıkan takım da Polonya ile,
Galler'in rakibi olacak.
Gal Galler'le.
pardon Galler'le karşı karşıya gelecek. Polonya Galler hazırlık maçı olduğu için kafam bir ara oraya gitti.
Şimdi oraya da bağlayacağız.
Ben e, beraberlik bekliyorum maç sonunda.
Ee, evet dediğin gibi kazanan finale çıkacak Galler'in karşısına. Oradan da Dünya Kupası'nın Avrupa ayağındaki son bileti sahibini bulacak.
Bileti.
Ben İskoçya'nın taraftarı önünde e, baskılı bir oyun oynamasını bekliyorum. Yani belki kontrollü olur ilk yarıda ama ikinci yarıda ben tamamen maçın da hakim olmasını bekliyorum.
Tabii Ukrayna'nın handikapları var, İskoçya'nın iç saha avantajı var, taraftar desteği var.
Çünkü evet, Ukrayna özellikle bir de e, kondisyon eksiği de ortaya çıkacaktır ben. Çünkü takımın yarısı e, lig maçı oynamadı uzun süredir. E, tabii yarısında kaliteli kalburüstü oyuncular var ama diğer yarısı bir baktığında bir komp, e, böyle bir kompakt <laughs> baktığında sıkıntı yaşayacaklar. Ben ikinci yarıda oyundan düşebileceğini düşünüyorum Ukrayna. O yüzden ben e, İskoçya galibiyeti bekliyorum. Hani belki ilk yarı beraberliği görebiliriz.
Bir sıfırdan bir.
Sıfırdan bir olabilir. Ama ben direkt birin de oranı gerçekten cazipti. E, ben biri de değerlendirebilirim iyi oranıyla.
Şimdi e, İskoçya-Ukrayna maçını konuşuyoruz.
Kazanan Galler'le oynayacak.
Kazanan Galler'le oynayacak.
Galler de Uluslar Ligi'nde Polonya ile oynayacak.
Aynen öyle. <laughs> e, dolu
Galler Yedek takım çıkar o maça.
Yani
Ya maçın da Cuma günü, finalinde Cuma günü olduğunu belirtelim. Çok yakın.
beşinde oynanacak. Dolayısıyla da dediğin gibi yani tarihte çok önemli.
Pardon, pazar günü, özür dilerim. Cuma dedim.
Beşinde oynanacak.
Beşinde beşinde pardon.
beş Haziran oynanacak. Dolayısıyla Galler'in Polonya maçına çıkartacağı on bir
Çok yakın.
Komple yedek çıkarlar.
maç önü de bakmamız lazım. Ama şu şartlarda da Polonya'nın oranı çok güzel görünüyor.
Çok güzel oran. E, doğrudan Polonya galibiyeti.
Yani Polonya galibiyeti.
Yani e, normal on bir ile de çıksa Polonya galibiyeti zaten <laughs> e, denenir de ben e, Galler'in yedek ağırlıklı çıkacağını düşünüyorum. Hiç riske girmezler yani, sonuçta Dünya Kupası var işin ucunda. Oraya bir eskaza bir sakatlık olur, bir şey olur.
Peki yani sonuçta o maç öncesi de bunu bir hazırlık maçı havasında oynarlar mı? Bir de biz kendimizi görelim.
Çok az süre var.
Şu bence riske atmazlar.
Yani bütün oyuncuları atıyorum başlatsa bile devrede çıkartır ya da ilk on bir başlatmaz. Son e, yirmi yirmi beş dakika alır ritim bulmaları için. Dolayısıyla Polonya galibiyeti bekliyorum.
Polonya'da net hemfikiriz.
Evet.
Burada alternatif oranı yükseltmek adına neler yapabilirizini düşünüyoruz.
Oran, oran iyi ya, bir altmış bir.
Han
Yani bir elliye kadar da düşse oran iyi.
Yani yükseltmek için ikinci yarı bir seçeneği de güzel olabilir.
bak o işte.
Çünkü Galler'in bütün planı, programı biliyorsunuz ki finalde olacak. Bunu biliyoruz.
Ama şu da var işte, Polonya e, en iyi kadrosuyla başlayıp devrede onlar da beş tane değişiklik yapabilirler.
Evet, öyle bir risk de var ama
Dolayısıyla hiç o ilk yarı ikinci yarı riskine girmeyecekler.
Bu arada yani Polonya Galler'in grubu da çok sert.
<laughs> evet.
Uluslar Ligi grubu mu?
Evet.
Ya çok önemsemiyorlar ki ya.
Dolayısıyla yani, yani önemseyeceklerse eğer bu maç en zayıf rakip gruptaki Galler. Dolayısıyla ben oranı yükseltmek adına bir handikaplı biri de senin bu girişinden sonra düşünmeye başladım.
Bir de bu şartlar altında yakaladılar Galler'i. O da önemli. Ben de Polonya galibiyeti de düşünüyorum. Handikapa da gidebilir.
Son söyleyeceğim maç Sırbistan-Norveç Uluslar Ligi maçı.
Bir dakika, şu şartlara martlara girmişken oyuncuların yorgunlukları şöyle böyle derken araya bir N B A sıkıştıralım.
Oo doğru, N B A finali başlıyor.
Şimdi yorgunluk demişken şimdi e, N B A finali başlıyor. Cuma gecesi başlayacak. Ve çok yorgun, acayip böyle bir seriden çıkmış Boston.
dört üç.
Miami serisinden çıktı ki son maçta savunma kısmında hani biraz sert geçti. E, dolayısıyla onlar çok yıpranmış. Karşılarında da işte Klay Thompson'ı, e, Curry'si olan, atmayı çok seven ve Dallas'ı rahat geçmiş, yıldızlarını iyice devreye sokmuş bir Golden State.
Dinlenmiş.
E, ben Golden State'in farklı kazanmasını bekliyorum. Özellikle Klay Thompson o Dallas serisindeki performansını devam ettirirse e, bence işi çok erken bitirir diye düşünüyorum. İlk yarıdan
Baremi geçebilir.
Golden State handikaplı seçenekleri değerlendirilebilir.
Yani e, N B A final serisinde genelde şöyle oluyor. Eğer maçı kaybedeceğini anladığı an e, oyuncular ikinci maçı düşünerek oyunu bırakıyorlar.
Bırak.
E, belki ilk yarı değil de maç sonu handikapı daha mantıklı olabilir gibime geliyor.
Ya işte şeyden korkuyorum yani sadece işte aynen de işte iki
Dediğin gibi çok yorgunlar.
Peki siz böyle konuşurken Ümit abi benim aklıma geldi.
tarafta oyunu bırakınca
Yani bu maçı bırakacak takımın deplasman Altını değerlendirebilir miyiz?
Olabilir. Olabilir.
Olabilir.
Mantıklı. Gayet mantıklı. Şimdi yedi maçlık seriden çıktı e, Boston Celtics takımı. Çok ilginç, e, ekseriyetle deplasman takımları kazandı. Yani Miami altıncı maçı kazandı, üç üçe getirdi.
Evet, evet. Son maç da öyle bitti yani.
Evinde kazanacak derken geldi yedinci maçı Boston deplasmanda kazandı. Müthiş bir seri oldu. E, ama işte Ümit'in de dediği gibi Golden State hem formda hem bekliyor.
Bekliyor.
E, büyük bir çarpışmadan çıktı.
Ve bu sene rebound konusunda da mesela çok iyiler. Golden State. Atıcıları evet ama rebound konusunda da hep yüksek sayıda reboundlar ulaştılar.
Evet. Ya ben Golden State takım üstüne varım. Golden State'in ilk yarısına da varım. Golden State'in maç sonu farklı kazanmasına da varım ama senin dediğinde mantıklı, deplasman sayı altıda mantıklı gözüküyor. Yani e, şöyle yüzleri göremeyebilir Boston Celtics. doksan beşlerde kalabilir.
Ümit abi.
Yani Golden State'in tempoyu ne, ne yapacağı önemli. Çünkü hani Golden State'de bazen yüz otuzu çok rahat attığı için.
Şey de atamıyor ya. Final serilerinde onlar da biraz daha...
Yani final serilerinde biraz daha temkinli gibi ama işte Klay Thompson sadece çok formda, o biraz gözüm korkutuyor.
Evet.
Ama şimdi ben ilk yarı birden devam ediyorum ya.
İlk yarı bir aldım diyor Ümit abici.
Ozan German bir giriş yapacaktı.
Alternatifleriyle Ozan German.
Özür dilerim.
Sırbistan, Norveç.
Ondan önce ben bir Finalissima'yı konuşmak istiyorum.
Oo.
O, Ozan
Finalissima.
Finalissimo.
herkes erteliyor şu anda.
Hocam
Hayır, hayır,
Ya finalis,
<laughs> Sen
muhteşem bir ismi var.
ya bir dakika.
finali
Finalissimo'nun ne olduğunu biliyor musun Ümit abici?
Bir dakika.
yok.
<laughs> Bak.
Çok havalı bir giriş var burada abi.
Doğru doğru.
Finalissima adı çok güzel. Girmeden edemezdim.
Şunu bir açalım.
<laughs> Evet, e, Finalissima özel yeni, yani aslında daha önce de yapılmış. Üçüncü kez yapılacak.
Adı farklıymış ama.
Adı farklıymış. Şimdi Finalissima o güzel adıyla e, son Avrupa şampiyonu İtalya ile son Copa Amerika şampiyonu Arjantin'in karşılaşacağı bir mücadele.
Maç nerede?
Maç e, Wembley'de oynan-, Wembley'de oynanacak, Londra'da. Londra ev sahipliği yapacak. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Ya iki takım da zaten yıldızlar toplu. İtalya'nın Dünya Kupası'nda olmaması nedeniyle ben bu maça biraz daha önem vereceğini düşünüyorum ayrıca. Yani bizi unutmayın. Biz de buralardayız demek için çok güzel bir fırsat onlar için. Ee, sonuç ne olur diyorsan ben İtalya galibiyeti düşünüyorum.
Ben de. Finalissimo'da <laughs> ismiyle birlikte bir İtalyan e, zaferi bekliyorum.
Adı da böyle tam bir İtalyan olsa.
Finalissimo'nun finalinde.
Yani ben de yine yani bu Finalissima'da ya bir tarafta İtalya, diğer tarafta Arjantin.
Finalissimo.
Sima. Ağır, ağır.
Simo mu? Ağlama.
<laughs>
Abi sen biz hava katabiliriz abi.
Finalissimo. <laughs>
İtalyanocu oldunuz siz. Ee, ben alt diyorum.
Tarafı, tarafı belli ettik.
Yine yine alt diyorum abi.
Görkem'in tarafı belli diyorum. Adam zaten Milan taraftarı. Nesine nokta com'da İtalya Serie A, Serie B yazarı. Gidip de Arjantin'i tutacak hali yok.
Yani desem inanılmaz. Kimse inanmaz.
İtalya galibiyeti de gayet oranıyla böyle göz kamaştırıyor.
Ya hem öyle hem de e, bu dediğim faktörden dolayı Dünya Kupası'nda yoklar. Bir mesaj maçı olarak görecek bence. Yani Arjantin'e göre daha çok önemseyeceğini düşünüyorum ben. İtalya'nın maçı.
Kapanışı Uluslar Ligi ile yapayım. Sırbistan, Norveç. Karşı
Evet abi bu maçı hiç konuşturmadılar.
çok güzel maç.
Girmesem mi acaba?
Güzel maç, güzel maç. Karşılıklı gol var diyorum.
Güzel maç.
Kısa kesiyorum.
Ya da tahminimi değiştirsen. Çünkü hiç o maçı konuşturmadık sana. Bakalım ne olacak merak.
Konuşmadım zaten.
Ama Az, Solist en son geldi işte yani.
Tahmin veriyorum.
Öyle düşün.
Karşılıklı gol var.
Sırbistan Norveç karşılıklı golle o zaman noktalıyoruz.
Evet.
Evet, hafta içi bülteni değerlendirdik. Umarız düşündüğümüz gibi, tahmin ettiğimiz gibi karşılaşmalar sonuçlanır. Bir başka programda tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.